Annemi, babamı, kardeşimi koru.
Annemi, babamı, kardeşimi koru.
Amin.
Amin.
Osman? Osman!
Hı? Ah, sen miydin? Ben uyuyakalmışım.
Bunca çalışmaya bayılmadığına şükret. Gündüz fabrikada didindin, akşam mühendislik okulu, gece de evde çalışmak.
Ve de sen sevgilim, senin olduğun yerde yorgunluk biter çünkü sen mutluluk saçan bir meleksin.
Aman Osman, alay etme benimle.
Sen benim cennetimsin, her şeyimsin.
Korkutuyorsun beni Osman.
Neden Fatma?
Bu kadar mutluluğun sonunda bir felaket gelecekmiş gibi bir ürperti kaplıyor içimi. Fırtına öncesi durgunluklar geliyor aklıma.
Hala çocuksun Fatma. Korkma yavrum, çok daha iyi olacağız. Bir buluşum var. Onun planını hazırlarsam birden zenginleşebiliriz.
İnşallah.
Fabrika sahibi Hüseyin Bey de planımla ilgileniyor, inanıyor başaracağıma.
Ben de inanıyorum Osman. Sen tuttuğun işi koparırsın.
Senden, senin güzelliğinden aldığım güçle Fatma, her şeyi sizler için yapıyorum.
Ah, canım sevgilim benim.
Bakkala söyle parasını haftaya göndereceğim.
Zaten acele ettiği yok.
Evlilik bile muhabbetinizi eksiltmedi maşallah. Hala yıllar önceki gibisiniz.
Yıllar sonra da aynı olacağız Kenan Usta.
Talihli bir evlilik yaptın.
<laughs> Darısı başına.
Ama imkansız.
Neden?
Yeryüzünde Fatma gibi ikinci bir kadın olmadığı için.
Fatma'nın bir kardeşi olsaydı onu da sana alırdık.
Hüseyin Bey çağırıyor sizi.
Hı hı.
Gel.
Bizi emretmişsiniz.
Planların hakkında konuşmaya çağırdım.
Merhaba.
Sabaha kadar çalıştım üzerinde. Başarırsak ikinize de hisse vereceğim.
Hisse mi?
Evet, hisse. Ortağım olarak daha yürekten çalışıp daha faydalı olacağınıza inanıyorum.
Makarna da tamam, başka?
Domates seçiyordum ama...
Seç kızım, seç. Al bakalım Murat, bu da sana bakkal amcanın hediyesi. Efendim, Almanya'dan kardeşim yollamış.
Ama bu çok kıymetli bir şey.
<laughs> Bu yaştan sonra ben oynayacak değilim ha.
Teşekkür et amcana bakayım.
Teşekkür ederim.
Baba, bak arabama! <laughs> Ne güzel değil mi baba?
He?
Ablam da olsaydı o da oynardı.
<laughs> Gül'ü özledin galiba.
Ha, çok özledim babacığım, çok! <laughs>
Hanife halam bayram tatilinde birkaç günlüğüne bize bırakacak. O zaman iyice görürsün.
Ablamı niye yolladınız anne?
Anaokulunda. İkinize birden yetişemiyorum da ondan. Böylece daha iyi bakılıyor.
Allah yardım ederse bu otomobilin sahicisini alacağım sizlere. Çalışmalarım iyi gidiyor. Başarırsak patron Kenan'la beni ortak edecek fabrikaya.
İnşallah Osman. Allah çalışanı korur, hele senin gibi iyileri.
Ben yatıyorum. Sabahın 4'ünde kalkacağım. İşçiler gelmeden Kenan Usta ile haşır kazanındaki arızayı düzelteceğim.
Kenan'ın adını bile duymak rahatsız ediyor beni.
Kötü çocuk değildir Kenan.
Sen kötülük nedir bilmediğin için öyle zannediyorsun. Bana sorarsan yüze gülen, arkadan vuran bir yılandır o.
Evet, seviyorum Fatma'yı. Ayıp değil ya, seviyorum. Ve onu Osman'dan önce tanıdığım halde Osman'a kaptırdığım için bir türlü kendimi affedemiyorum.
Aşk güzel şeydir Kenan Usta. Ama evli bir kadına tutuldun mu yaş. En iyisi unutmak.
Onu unutmaktansa ölmeyi tercih ederim. Ya da öldürmeyi.
Kaçağı buldum. Üstüvanenin içinde. Girip bağlayacağım. Şalter açık mı?
Kapalı!
Elektrik işini hiç sevmem.
Bu kadar korkuyor musun ölümden?
Kendim için değil, karımla çocuklarım namına korkuyorum.
Hayır! Hayır! Olamaz! Osman'ım ölemez! Osman'ım bizi bırakamaz! Hayır! Hayır!
Sakin ol Fatma, sakin ol kızım. Ölüm Allah'ın emri.
Ben de ölmek istiyorum. Osman'ıma gitmek istiyorum.
Çocuklarını, çocuklarını düşün. Onlar Osman'ın sana emanetleri.
Evini de bekçi lojmanına taşır, boşuna kira vermezsin. Kadın bekçi olmaz ama sırf sana yardım olsun diye. Osman'ı severdim, onun için.
Teşekkür ederim Hüseyin Bey.
Fatma için o günden sonra gerçekten acı bir hayat başlayacaktı. Oğlu Murat'la kızı Gül için bekçilik değil, hamallık bile yapmaya razıydı. Güzelliği başına dert olmuştu. Tüm erkeklerin gözü ondaydı. Hele Kenan Usta, işi büsbütün azıtmıştı. Dost maskesi altında şeytanca oyununa devam ediyordu.
Hala kararını vermedin mi Fatma?
Kararım çoktan verildi Kenan. Hiçbir zaman değişmeyecek. Senden evlenmeyeceğim.
İki çocuğunla sürünmeyi benimle evlenmeye tercih etmen akıl işi değil. Aklını başına topla Fatma!
Kalbim Osman'la doluyken bir başkasıyla evlenemem. Gelmesene peşimden!
Ne? Bekçi kadının oğlu varil mi devirmiş? Büyük tehlike atlattık desenize! Bu kadın deli mi yahu? Fabrikamı mı yakacak? Derhal yollayın onu bana! Sana bir müjdem var Kenan. Osman'ın projesini tamamladım. Endüstri alanında bir devrim yaratacak büyük bir buluş oldu. Muazzam bir servet getirebilir.
Vaat ettiğiniz ortaklık durumu nasıl olacak?
Hiç meraklanma. Zaten tek başıma yürütemem. Ortağım olacaksın. Gel.
Beni emretmişsiniz efendim.
Fatma Hanım, size son bir ikazda bulunmak için çağırdım. Kocanızın hatırasına hürmeten size bir iş verdimdi burada.
Yangın işini söyleyeceksiniz. Biraz büyütüyorlar efendim.
Olabilir ama ben ihtiyatlı davranmak zorundayım. Bir daha gaz kullandığınızı duyarsam kendinize başka iş aramak zorunda kalırsınız. Gel. Anlaşıldı mı?
Anlıyorum efendim.
Evet.
Bak Murat, gaz ocağıyla oynamak yok. Senin yüzünden az daha işten kovulacaktım.
Peki anneciğim, bir daha yapmam.
Bana bak! Ben dul bir kadınım. Ayıp değil mi bu yaptığın?
Söylediklerimi dinlemiyorsun. Mektubu okurken belki daha aklı başında düşünürsün diye bıraktım.
Boşuna zahmet etmişsin.
Bak Fatma! Sevgili Fatma, sana yoksulluğu geride bırakacak en güzel yarınlar vaat eden bir hayat teklif ediyorum. Beni milyoner edecek planlar var elimde. Bu akşam saat 12'de Murat'la birlikte gel. Bizi kimsenin tanımadığı güzel yerlere gider, zengin ve mutlu bir hayat süreriz. Eğer gelmezsen bir delilik yapabilirim. Geleceğine şimdiden inanıyorum. Sevgiler, Kenan Koç.
Abicim, boşuna bekliyorsun. Gelmeyecek galiba.
Gelmezse ona öyle bir oyunum var ki...
Günahı ne peki?
Bana çektirmesi, benle oyun olmaz. Kalbim oyuncak değil benim. Yürü gidiyoruz.
Benimle gelmezsen bütün suçu üstüne yüklerim. Yürü gidiyoruz.
Bırak beni, hain!
Hain sensin, bu yangını sen çıkarttın. Senin bidonun senin gazınla, patronunu da sen öldürdün.
İftiralarına kim inanır?
Herkes, her şey aleyhine. Seni suçlayacak delilleri de ben hazırladım. Kendini temize çıkaramazsın Fatma.
Allah cezanı versin senin!
Günah benden gitti, cezanı kendin bulacaksın. Hüseyin Bey içerideydi, çıktı mı? Onu kurtarmam lazım! İçeri girilmez! Patronumu alevler arasında bırakamam!
Arif amca! Arif amca! Arif amca, kocamı en seven arkadaşı sendin. Ne olur onun hatırına kurtar beni!
Otur hele şöyle. Kabahatin